Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Hunger Games'in ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün Hunger Games'in, yani Alper yok. Neden yok? Ya bekledim. Yok yani Skype yok. Dün Minecraft kuramayan arkadaşlar için onu gösterdim. Kral Okçuyum bu arada. Başlayalım. Ee, bu, bunun linkini aşağı koyarım. Zaten oynarken de söylerim. Ben ortaya gitmeyeceğim. Şöyle yardıralım. Ya premium. Ne bileyim. Aklıma bir şey gelmiyor konuşacak. Mikrofon daha, daha demin aldım. Ne desem onu da bilmiyor. Her neyse devam edelim. Ha, oraya gitseymişiz. Her neyse. Evet, devam edelim. Ee, son beşe kalırsam yüklerim çünkü bu kadar yüksek bir sayıda kişi var. O yüzden. Yani olmazsa da bir daha Alper'i beklerim yani. Onunla daha eğlenceli oluyor. Hikaye geçiyor yani arada. Ve şu anda video çektiğimin de emin değilim. Yeni yükledim. Yani video kanal ne kanal ya şeyine e, Hypercam'ı daha yeni yükledim. Ben bunu ne yapacaksam. Ama şunu alabilirim. Oo adam. Oo bir sürü adam. Anam bir şey oluyor. Lan laga bak. Oğlum şaka mısınız? Lan. Şşş. Oğlum. O ölmedim daha. Bu da öldü. Lan niye böyle sesler çıkarıyorum garipten ya? Zaten ilk bölümlerinde az gelmiş seçtim. Kim bilir neden. Onlar benim. Hadi o yiyorsa al lan onları. Yiyorsa al. Sen çok büyük hata yaptın dostum. Uh. Hepsini aldık. İşime yarar. Yemek. Yemek. Şuradan şöyle yemekleri alıp kaçabilir miyim derken. He, gerekli gereksiz her boku aldık. Da diamond şey nerede? Full iron yani ben. Patlattım mı yanlışlıkla, ne yaptım? Lan sen oğlum ne bekliyorsun daha orada? Heh. Aldın işte. Ne bekliyorsun ya? Hayır, tip tip orada bekliyor, anlamıyorum. At at, ne yapacağım ben bunları? Yakınımda bir adam yoktur. Sesim de geliyor mu ondan? Ya ondan emin olabilirim de. Tam emin değilim diyelim. Tam emin değilim diyelim. Nasıl bir sözcük oldu ya? Şunları patlatalım evet.
Yani aşağı linkini koyarım. Benle oynamak isterseniz. Ne bileyim, kanalınız vardır. Yani benim de daha yeni aslında. İnternet çok garip benim ya. Yani bir, bir bakıyorum yani dün mesela o yedi dakikalık, ya yalan söylemeyeceğim. İlk videolarda kesinlikle yalan söyledim. Aşırı derecede hem de. Yani şu söyleyeyim. Ee, şu, ay anam bu yemek. Şunu söyleyeyim ben arkadaşlar. Öf, ne des, nasıl desem. on dakikalık videoyu beş saatte, on dakikalık videoyu düşünün. beş saatte renderliyorum bazen. Yani beklemiyorum bazen de, canım sıkılıyor. Video olsa bile bekletiyorum. İkincisi şu. Dünkü yedi dakikalık videoyu yarım saat olmadı belki de. Belki de yarım saatten daha az. Ama bir renderladım. Ya değişiyor oyunun şeyine göre. Ve orada bir adam var. Uuu, seks. Kaçmamalısın dostum. Lanet girer bir yerine. Ne diyorum ben? Ya sıkıcı geçiyor olabilir de video yüklemek lazım yani ya. Ne bileyim. Ha bunun işte yani benim sözcüklerimi okuyabilirsiniz. Şunu söyleyeyim. S B nokta ay işte ne S B'si? M C nokta S B nokta işte M C nokta S B minecraft nokta com. Şimdi bir daha söylüyorum. M C nokta M C nokta yani S B minecraft nokta com bu. Yani bu şeyin ya, Kravlet abinin yani Mertkan abinin, yani benim çok çok sevdiğim bir kanalın yani oynadığı bir yer. Yani onunla denk geliyoruz ama yani onunla denk geldiğimiz videoları yüklemeye çalışıyorum ancak genelde ölüyorum. Çünkü öldürüyorlar. Biliyorsunuz su, su şişesi, su şişesinden, e, şey, su, su şişesinden ve, e, hmm, ne, ne animasyon izlerim ya, ona da izliyorum. Ama bir şey animasyondu da hani üçüyle çekiyorlar ya, zor oluyor tabii. Bir de Alper yok. Şu anda benim korkacağım kişi Troll Face. Onu alsam iyi olur. Hmm. Yani şu anda neden video gelmedi onu da açıklayayım. Ah, sınavlar. Ne diyeyim. Ama iyi geçti sınavlarda. Yani iyi geçti. Uh, chest. Şunu olabilir. Şunu da yerleştir. Ya ne olur ne olmaz. Adam gelir belki benden produr. Ya son şöyle beşe kalsam yeter bana. Video gelsin. Hunger Games de ya. Normalde son oyuncuya giriyorsanız e, orada normal Survival Games var. Ama yani biz Alper'le oynaya oynaya İyice sıkıldık Survival Games'ten. Yani böyle canımız bıktı yani. Bıktık yani Survival'dan. Ya stick çıkıyor, diamond çıkıyor, diğer diamond çıkmıyor. Ya iki diamond çıkıyor, stick çıkmıyor. Kılıç yapamadan ölüyoruz. Sevmiyorum o yüzden, her neyse. O yüzden kitti yani. Bir de bunu görünce sonuncu da kit var da. Yani bu daha iyi ya, nasıl desem. Burada oh. Oh. Kayboldu sanırım. Burada ölmüş. Çok belli değil mi? Baksana. Acaba yakınlarımda biri var mı? Lines. Aa, böyle gidince R Z L böyle. Laysı beni bekle. Laysı. Bir dakika lan. O çocuk nerede? Oğlum adam burada. Lan kazmayayım lan. He? Bir adam öldüremedim. Lan sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Bak diamond patlamasın ha. Yortma kendini bana. Şunları atayım. Bak bak oradan çıkıyor ya bana. Tamam, normal. Sanki bir yerden patlama sesleri duyuyorum. Şunları da alabilir yani. Şunu şöyle. Benim de düzenleme hastalığı vardır da. Bir gün öleceğim. Ya her zaman ölüyorum aslında. Ben neyin şeyini yaşıyorum? Bilgisayarda yani ayarlardan bir şey var. Artık uzakta oynasam. Aa, evet buldum. Hatayı buldum. Maksimum F P S değil soru. Uuu, pressure plate'lerden hoşlanmam. Ya map olarak evet map'i buldum. Şu anda buldum. Alper gelmeden önce o map'i yükleyeceğim. Evet. Ananı ne yapıyorum ben lan? Oğlum. İyi miyim ben? Dur. Dur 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 dur. Heh. Ee, ha şey ne map'i? Ha map'i unuttum dur. Dur. Çok sert oldu. Ha. Map'in ismi bence. Map'in ismini bilmiyorum ama map güzel. Ya hangi map'te o Alper'le oynadığımız? Ee, Kravlet'in oynadığı. Ya gerçekten Kravlet'ten özenti demeyin. Gerçekten biz yani ya neden gerçekten deyip inanın inanın zaten. Biz Alper'le önceden e, video oyun çekmişti sanırım. Alper çok beğenmişti. Onu oynamıştık ve biz de çok beğenmiştik. Onun videosu uh, buraya koyalım.
Şunlar yemek. Yani biz videosunu izle, iz, daha doğrusu Alper söyledi bana. Ben de tamam dedim, güzeldir dedim, oynayalım dedim. O da kabul etti. Yani güzel demek. Ama bayağı güzel ya. Tabi Keep Inventory açmamıştık. O zamanlar acemiydik tabi. Kötü oluyordu. Her neyse. Bir de Mob Griefing False. Her, her neyse devam edelim ya. Ne olacak? Hmm. Onu oynayabiliriz. Bilmiyorum. Of, İnşallah internet iyidir de bugün atarım bunu ya. Çünkü bu, o, o yirmi dakikalık survival vardı ya, o bitti zaten. O bitti, çok saçma gidiyor. Sesim ince ya, tabii küçüklere lafım yok ama şey, o anasının adı ne? Oğlum lan? What? Bana doğru gelmiyor değil mi? Dur. Ben Assassin's Creed yapacağım. Ananı, ananı sikeyim. Ya yapma şunu, yapma şunu, yapma şunu, yapma şunu. Kazanacağım. Kim? Aa, bakamam ki. Her neyse. <laughs> Arkadaşlar bu kadardı. Yani son kaldım yani, deathmatch'e kaldım, bu videoyu yüklerim. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Eğer video gelmesini istiyorsanız like atın. Ya tabi gelecek de. Ya atın. Nasıl bir bitişti ya? Kendime bitiriş bulmam lazım. Dur. Düşünelim. Hmm. Bir sesli videomda daha beraberdik arkadaşlar. Lan nasıl bitireceğim ben bu videoyu? Dur. Düşünüyorum şu anda. Dur. Beğendiyseniz abone olun. Beğenmediyseniz yine abone olun. Lan Allah belamı versin benim lan. Lan bu ne lan? Lan öyle daldım ayı gibi. Aldım mikrofonu yine. Anlasın. Kapatıyorum ben videoyu ya. Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim, bu ne ya? Videoyu bitiremiyorum ya. Böyle bir şeyim var. Her neyse hadi görüşürüz ya.